Arkadaşlar merhabalar. Şöyle bir sayfamızı açalım. Şimdi burada yatırımcıların kontrol edeceği 12 alan var diyor arkadaşlar. Şimdi bu noktada sizlere farklı görsellerde örneklemeler sunar iken burada haberin kaynağında belirtilen 12 alanın aslında ne kadarı doğru, ne kadarı yanlış, kendi yatırım stratejinizi belirleyerek karar verin istedim. Öncelikle bizlere diyor ki bir işleme ne zaman girileceği diyor. Doğru. Şimdi burada bir işleme ne zaman girileceği piyasa beklentilerine göre karar verilir. Hele ki hisse senedi işlemine girecekseniz hisse senedinde bir düşüş trendi bir de yükseliş trendi vardır. Düşüş trendi genelde Merkez bankalarının sıkı para politikası döneminde gerçekleşirken yükseliş dönemi ise arkadaşlar daha genişlemeci, piyasaya para dağıttığı alanlar olur. Şimdi bunları da göstereceğim. İkinci seçeneğimize gidelim. Yani birincisi doğru. İkincisi hiç işlem yapılmayan ve sadece nakitte kalınan zaman. Bu da doğru arkadaşlar. Genelde kendim de bunu değerlendirecek olur isem mesela bir yıl sıkı para politikası döneminde olunacağını gözlemliyorsam, değil mi? Burada sonuçta anketler var, merkez bankalarının yönlendirmeleri var arkadaşlar. Bu noktada nakitte veya tahvilde kalmak daha mantıklı olur. Kar al yapmak daha sağlıklı olur. Tabii şu da şu demek değildir arkadaşlar. Tüm hisse senetlerinden çıkacağım, olduğu gibi portföyü bir alana koyacağım demek değildir. Sadece ağırlıklarını değiştiriyor olacağım. Çünkü hiçbir hisse senedi, örnek veriyorum, 100 dolarken herkes çıkmaz, sıfır olmaz yani. Böyle söyleyebilirim. Ağırlığını arttırdıkları veya azalttıkları için 100 dolarlık endeks veya hisse 70 dolar olur, 80 dolar olur, 90 dolar olur. Yani bunun vereceği sert tepkiyi bilemeyiz. 2, 3. Yatırımcı kendi izleme listesini ve hangi piyasalarda işlem yapacağını seçer. Çok doğru arkadaşlar. Şimdi 3'te 3 doğru da gidiyoruz bakalım. Burada benim kendi kişisel bir alanım var. Burada emtiyasından tahvile, Amerika'sından örnek veriyorum Asya'sına, Avrupa'sına kadar, Rusya'sına kadar hepsinin piyasaların neye ne şekil tepki vereceğini gözlemliyor olurum arkadaşlar.
Amerika tarafından da veya gelmişte ve geçmişte şöyle bir örnek göstereyim. Performans diyelim. En basitinden para birimlerine bakacak olursak sevgili arkadaşlar. Burada yorumlama yaparım ki doların diğer büyük para birimleri karşısındaki değerini gözlemlediğimde mesela şu 3 yıllığı temsil eden, bakın 3 yıllık ve 1 yıllık diyelim. Şimdi bu 3 yıl boyunca genelde mesela yükselişinin büyük bir bölümünü birinci yılda yapmış diyelim. Demek ki son bir yılda dolar gerçekten güçlü kalmış ama öncesinde bu kadar güçlü değilmiş diye bir çıkarım yaparım. Dolar güçlü kalmaya daha ne kadar devam edecek? Büyük ihtimal sınırlı bir alanı var diye gözlemlerim. Tabii burada mesela şu da önemli. <laughs> Türkiye buradan tamamen ayrışan pozisyonda veya İsviçre de ayrışan pozisyonda. Neden İsviçre ayrışan pozisyonda? Çünkü altına dayalı arkadaşlar, ağırlıklı olarak diyeyim, tamamen demeyeyim de altına dayalı bir para basma sistemleri olduğu için daha alım gücü yüksek. Bu yüzden dolayı hani ben diyorum ki kendi portföyümüzü altın yatırım aracı olarak değil de altını bir teminat aracı olarak kullanmak daha sağlıklı. Dolar bazlı değil de bir kısmını veya büyük bir kısmını, ufak bir kısmını altına yatırım yapar isem altına karşı hedgelerim portföyümü diye düşünürüm. Çünkü TL tarafına baktığınızda 3 yılda %200 <clears throat> iki katı değer kaybetmiş değil mi? Yani en ufak yapılan bir hatada piyasa cezasını kesiyor. Bu sebepten dolayı Türk borsası tarafında öyle kolay kolay kalmam, hisse senedi de dahil. Orada kat be kat gösterirse göstersin arkadaşlar. TL'nin o kadar çok değer kaybedişi hisse senedi fiyatını da dolar bazlı sınırlı tutar. Daha sonrasında bakalım ne diyor? Şimdi bir yatırımcı bir kaybı durdurmak için hangi fiyatta işlem yapacağını belirleyebilir. Bence bu doğru olmayan bir görüş. Neden arkadaşlar? Şimdi yatırımcı ile alsatçı farklı bir şeydir. Yatırımcı yani portföy yöneticisi, şunu gösterdiğimde mesela bu Funderlit portföyüne bakıyorsun. Burada adam 5 yıllık grafikte, 1 yıllık grafikte ve 3 yıllık grafikte S&P üzeri bir getiri elde etmiş. Ama buradaki getirilerine baktığınızda hisse senetlerinin portföydeki dağılımını gözlemliyorsunuz, değil mi? Adam sevdiği hisse senetlerini belli bir dengede tutmuş. Ama daha sonrasında tahmini yıllık olarak arkadaşlar kendi içerisinde bir takım şeyleri dengelemiştir. Burada da aşağıda piyasa değeri en yüksek. Yani dengede tuttuğu şey yapıyor. Bak bu denge politikasında gitmiş. Muhteşem yediliği koymuş. Daha sonrasında ise aşağıya doğru Onları destekleyen, gelecekte iş yapabilecek hisse senetlerini koymuş. Yani bir sıçrama yaptığında onların ligine gidecek. Daha da gerisine baktığınızda mesela örnek veriyorum, bu en değerli şirketler diyor. Bir de az değerli şirketler diyelim. Az değerli şirketlere baktığınızda arkadaşlar, ya bu adam kendine bir endeks yapmış. Mesela yaptığı endekste Nasdaq'ı ağırlıklı tutmuş. Yani burada kendinizde az değerli hisselerde yenilebilir enerji, kuantum, hizmet sektörü, finansal sektör, bunlar da ileriki zaman dilimlerinde 5 yıllık, 10 yıllık sizin gözünüz görmese bile mesela Palantir vardı, mesela Rocket Lab vardı. Bunları tutabilirsiniz. Bunlar agresif bir şekilde yükseldiğinde ne olmuş oluyor arkadaşlar? Hisse senedi portföyünüzü de yukarıya taşımış oluyor. Devam edelim. Bir yatırımcı kazancını kitlemek için işlemden çıkacağı fiyat hedefini belirleyebilir. Şimdi benim hisse senedi tercihi yaparken arkadaşlar genelde nasıl mesela Fed Watch Tool'da arkadaşlar bakıyoruz faizlerin indirimine ne zaman olacağına vesaire veya Merkez Bankası'nın söylemlerini gözlemliyoruz. Bir şirkete yatırım yaparken de o hisse senedinin karının ve gelirlerinin ne kadar yükseleceğini önümüzdeki 2 yıllık, 3 yıllık, 5 yıllık süreç içerisinde analist beklentilerine okuma yaparım arkadaşlar. Çünkü aldığım hisse senedini, portföyümde çok hisse senedi olduğu için hiçbir zaman böyle al da sat da kurtarayım demem. Yani benim mantalitem şu. Benim 10.000 dolarım var. Bu 10.000 dolar orada dursun. Ben o 10.000 doları işleteyim, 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 ne kadar yükselirse değil. Benim amacım, benim yatırım stratejim 10.000 dolarımı diyelim ki her yıl kendi üzerine belli bir kredibilite oluşturarak portföyüme istediğim dağılımı yaparım. Tahvil olur, hisse senedi olur, altın olur, örnek veriyorum. Buradaki o dağılımı yaptıktan sonra hisse senedi portföyümü geliştiririm ve oradaki kar ile veya elde ettiğim farklı gelirler ile bu kredi ödemesini yaparım. İlk 2-3 yıl bakmam, yüksek faizden de alsam, düşük faizde zaten bir yıl bakmam <laughs> öyle diyeyim. Daha sonrasında ne olur? O zaten yatırım yaptığım şirketler genişleme politikasıyla birlikte yukarıya doğru kendini atar. Faizler ne kadar düşerse piyasaya o kadar para salınımı gerçekleştir. Bu genelde daha da özeli var. Onlar ise farklı bir video konusu olur tabii ki.
Daha sonra yatırımcılar işlemler için pozisyon boyutlandırma yapabilir. Az önce bahsettiğim gibi o pozisyonun boyutlandırması nedir arkadaşlar? 1 dolardan aldığım hisse senedine ben farklı bir borçlanma yapıyorsam yine aynı yüzdesel şekilde portföyüme dağıtırım. Gerçekleştirdiğim borçlanmanın tabii ki niteliğine göre değişir. Tahvile de koyarım. Mesela kredi çektim diyelim. Kendim için konuşuyorum. Yüksek orandan çektiysem zaten bonolar fazla fiyatlıdır. Değil mi? Yüksek para getiriyordur, örnek veriyorum. Burada hisse senedinden ziyade kısa vadeli öncelikle oraya park ederim ki faiz giderini karşılasın. Daha sonra piyasada belirsizlikler kalktığı zaman veya kalkmaya yakın, genelde bu bir çeyrek dönemi öncesi olur. Buralara kademe kademe serpiştirmeler yaparım. Fiyata bakmam arkadaşlar. Fiyata bakmam. Çünkü piyasalarda tahvil tarafında trilyonlarca dolar para var. Bunlar ekonomi canlandıkça hem tahvil tarafındaki para hem de altın tarafındaki para neye akar? Piyasaya akar arkadaşlar. Hisse senedi dediğimiz piyasaya akar. Bunun adı ya blockchain teknolojisi olur, ya yenilebilir enerji, ya kuantum, ya yapay zeka. Hani o sektördeki hisselere kayar. Hisselerin ağırlığı da zaten sizin endeksinizdeki hareketlenmeyi gösterebilir. Boyutlandırmayı bu şekilde açıklayabilirim. Ardından yatırımcılar pozisyon boyutlandırma ve zarar durumu emri kombinasyonu ile maksimum kaybı yönetmeyi planlayabilir. Ben zarar kes yapmam, kaldıraçlı işlem yapmıyorum. Yapmıyorum derken şu, yani piyasa çok çöker ise mesela tahvil tarafında tuttuğum parayı arkadaşlar sert bir gerileme yapar ise 2x veya 3x ETF fonları var arkadaşlar. Burada sektörel veya S&P bazlı buralardan işlemi alıyorum ve tekrar V şekli toparlanmalarda kaybı çok daha kısa sürede 3'te 1 oranında diyeyim telafi ediyorum, karşılıyorum. Piyasa oturduğunda ise oradan kar al yapıyorum arkadaşlar. Ben kaldıracı bu şekilde kullanırım. Yoksa şunu yapmam. Örnek veriyorum, Nvidia'yı 130'dan aldım diyelim. Yüzde zarar kes yapmam. Çünkü portföyümde çok hisse senedi var. Tek tek hepsiyle o şekilde ilgilenemem. Ancak çok farklı bir durum olur ise arkadaşlar, bu da bilançosal kaynaklıdan ziyade beklenti durumu diyelim. Spekülatif bir beklentiyle ilgili bir pozisyon olur ise ağırlığımı azaltırım. Ardından yatırımcılar pozisyona giriş sinyali için kullanacakları Teknik göstergeleri seçebilir. Yani ben öyle çizikle falan hiç uğraşmam arkadaşlar. Bunu zaten açıklamıştım. Laf kalabalığı yapmayayım. Benim stratejim, örnek veriyorum, 50 günlük hareketli ortalamada bu, 5 günlük bilmem şu ortalamada bu diye değil. Ya hisse senedinin fiyatını belirleyen etkenler farklıdır. Yani o farklılıkların zaten nerede gerçekleştirdiğini öngörebiliyorsam biliyorum demektir. Çeşitli pariteleri takip edip buralardan da arkadaşlar gerekli şeyleri sağlayabilirim, hareketlenmeleri. Ardından yani buraya kadar bu da yanlış diyeyim. Bir yatırımcı kendi duygularını nasıl yöneteceği konusunda özgürdür. Arkadaşlar burada duygu diyor ya, bakın duygularınız köreliyor bir noktadan sonra. Kazançta arkadaşlar kazandığınız para, örnek veriyorum, açtığınız pozisyonda 1000 dolar, 10.000 dolar oluyor. Sevinme duygusu gidiyor. Belki ben kaşarlandım, değil mi? 15-18 yıldır yapıyorum bu işlemi ve portföyüm belli bir gelişme kaydetmiş. Keza aynı zarar olsa da aynı şekilde sevgili arkadaşlar. Bu sebepten dolayı yani duygu denen şey kalktı, biraz robotlaştım sanırım o konuda. Bu sebepten dolayı millet deli gibi satarken aa çok şöyle oldu, piyasa gidiyor, piyasa çöküyor derken yapacağın tek şey ne olur arkadaşlar? Bakın, merkez bankaları bir yere kadar sıkar. Belli bir zarar olursa büyümesini kaybetmemek, istihdamı, işsizliği kaybetmemek için hemen, değil mi? Veya siyasiyle de ilgilidir bu. Hemen piyasayı ne yaparlar? Canlandırırlar. Japonya tarafında en büyük örneğini yaşadık. FED korkudan 50 puan birden düşürdü. Çünkü piyasalar istedi bunu arkadaşlar. Piyasaları dinlemek zorunda. Kendi başına hareket edemezsin bu piyasada. Her yatırımcı demiş, kazanç ya da kayıp sonuçlansın. Her işlemde kendisine uygun dersler çıkarabilir. Bak, en çok çıkardığım ders ne biliyor musunuz arkadaşlar? Ondan bahsedeyim. Mesela genelde bu şey olmaz yani. Büyük hisse senetlerinde yaşamazsınız. Küçüklerden bahsedeyim. Bir hisse senedi 1 dolardır. Sen 1 dolarken onu takip edersin. Hisse senedi trendi gelir. Mesela blockchain'den örnek vereyim. Hepiniz onu takip ediyorsunuz veya kuantum hisseleri de olabilir. Abi 1 dolarda 3 yıl gitmiş. Sen o 3 yıl boyunca o hisseyi toplamamışsın. Gidiyorsun 20 dolar olduğunda, yani 20 kat dolar bazlı değer kazandığında topluyorsun. Sonra sana ne yapıyor? %30 veriyor ve ardından bir şey oluyor. Tekrardan satışıyor <laughs> arkadaşlar. Şimdi sen bunu 1 dolardan toplasan ne kadar satış yerse yesin ve Merkez Bankası politikaları boğayı destekleyen bir sürece girsin arkadaşlar. Tutarsın, bakmam yani. En son ben bunu Rocket Lab'da da yaşadım. Dipten çok toplamıştım arkadaşlar. %600, %700'lere falan geldi karım. Ama ne yapıyorum? Satmıyorum. Yani çok sert düşüşler de yapıyor. %15 düşüş de yapıyor. Onu düşünce 8, 8, 8 çıkıyor tekrardan. Bu sebepten dolayı benim en büyük çıkardığım ders bu. Ufak hisse senetlerine yaptığım yatırımda ufak hisse senetlerini hiçbir zaman pahalıyken almam. Önceki videolarıma bakın. Zaten çektiğim videolarda size diyordum ki 10 tane ufak hisse senedi bulun. 10 tane bulduğunuz ufak hisse senedinden 4 tanesinde yanılmayın. Değil mi? İyi fiyattan aldığınız. O 4'ü zaten nasıl diyeyim 1000 1000 1000 paylaştırdıysanız <laughs> o 1000'i size 20.000 dolar yapar arkadaşlar. 4 tanesi 20, 40, 60, 80 yapar. 3 tanesi 60.000 dolar yapar. Diğer kaybettiğiniz 6.000 doları gözünüz görmez. Şimdi o zamanın yatırımı odur. Bu tip şeylerde iki temel bir şey vardır arkadaşlar. Bir, başa gelecek siyasiler neyi destekliyor? Ona bakacaksınız. Örnek veriyorum, Trump iklim politikalarını desteklemiyorken Biden tam tersine destekleyen bir yapıya bürünüyor. Buna göre stratejinizi kurarsınız. İki, mali politikalarında zaten parasal genişleme olursa düşük hisse senetlerinden ziyade biraz daha yükseklerde kalmak daha sağlıklı. Çünkü düşük hisse senetleri düştüğünde 3 yıl kitler portföyünüzü. Ama büyük hisse senetleri düştüğünde en fazla 8 ay 10 ay falan kitler. Daha sonrasında tekrar yukarı yönlü hamleler yaparsınız. Dipten alsanız bile kazandırır. Piyasa genelde böyle gider arkadaşlar. Devam ki. Başka neymiş arkadaşlar? Şimdi bir yatırımcı işlem yapmaya devam edip etmemek ya da işlemden çıkıp çıkmamak konusunda özgürdür demiş. Doğru. Yani körü körüne durmazsın. Hani benim eski videolarımdan izlerseniz şu vardı hep. Ben Nvidia, Nvidia, Nvidia derken değil mi çıktı. Ama ne yaptı? Tesla yatırımcılarını dipte tuttu. Ben dedim ki Tesla'ya gerek yok. Tesla'ya almayın, pozisyon kitler. Ben bunu derken Nvidia balon deniyordu. Balon dediği yerden %70-80 daha yaptı arkadaşlar. Daha sonrasında dedim ki Nvidia bak ben pozisyonuma aşık değilim dedim. 140 dolarlara 150 dolarlara geldi. Nvidia dedim artık satıp dedim ki artık Tesla'dın dedim. Tesla yatırımcılarının gözü aydın diye video çektim.
Gittim 137 dolarlardaydı o videoyu çektiğimde arkadaşlar. Ardından ne oldu? Şimdi müneccim miyim? Değilim. Verilere bakıyorum arkadaşlar. İncelenmesi gereken verileri var. Çeyreklik büyümeleri var. EPS'leri var. Değil mi arkadaşlar? Nakit akışının beklendiği zamanlar var. Net kâra geçeceği zamanlar var. Siyasi tarafındaki spekülatif işlemleri var. Bunların hepsini değerlendirip tuttuğunuz dönemlerdeki pozisyonlara göre, yol almalısınız portföyünüzde. Bu 12 tane yatırımcıların kontrol edeceği alanı okuduğumda arkadaşlar içinde doğruların da olduğu, yanlışların da olduğu şeyler fark ettim. Bu yüzden dolayı kendi yatırım stratejimle bir etkileşim yaratmak istedim. Bir kısmının doğru, bir kısmının yanlış olduğunu gördüm. Siz de kendi yatırım stratejinizi doğru bir şekilde belirleyin arkadaşlar. Ama doğru bir şekilde belirlenmenin tek bir kuralı vardır. Bilgi. Bilgi yoksa onun bunun söylediğiyle işlem yapmayın arkadaşlar. Çünkü gerçekten bakıyorum piyasada konuşan 10 kişiden abartmıyorum 8'e çok yanlış bilgiler veriyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.